Bak önümüze göre.
Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
32 white, 21 white.
Bugün Squad Cup videosu izleyeceksiniz. Uzun zamandır niye video yok? Bununla ilgili açıklamayı şimdi direkt size yapacağım.
Bak orada. Biri knocklandı.
Açıklamayı dinlemek istemiyorsanız şu an ekranda sayı var.
Sniper atacak.
O sayıya giderek ilk oyuna geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır video gelmiyor.
Arkadaşlar box atalım ya.
Neden gelmiyor? Çünkü Epic Games tüm gelir haklarımı elimden aldı ve
Başka takım geliyor. Sola basıp geliyor başka takım.
Gel.
zaten YouTube'dan para kazanmıyorum biliyorsunuz ki. Hiçbir türlü
Geldiniz mi?
Bende bir crack, bende
kazanç elde etmiyorum YouTube'dan.
Ben üstünüzü izliyorum.
32 bir.
Üstünüzü izliyorum.
Biliyorsunuz ki UNH kodumuz kapatılmıştı ve yurt dışından gittim bir banka hesabı ve vatandaşlık alarak
O crack at.
Aldım çıkalım.
Bende 2 knock var, bende 2 knock var, bende 2 knock var.
yeni kod açtırdık. O kodu destekliyorsunuz şu anda ve beni şu an desteklerseniz cidden çok güzel olur. Mevo kodunu yazarak beni markette
Arkadaşını kaldırıyorlar
Bana gelin.
destekleyebilirsiniz.
ya.
Twitch'te her gün yayın yapıyorum.
Let's go.
Ya YouTube'a video atmasam bile Twitch'te ve Kick'te yayın yapıyorum normalde.
Burada arkadaşını kaldırıyorlar. Arkam basacaklar geldi.
YouTube'da da yapıyorum bu ara.
Eğer sıkabiliyor lan?
Yani o yayınlara gelebilirsiniz.
Bana bakabilecek var mı artık?
Discord'a gelerek de bu yayınlardan haberdar olabilirsiniz.
Bendeki bir can nak.
Bakıyorum.
Custom'lar yapıyoruz en kötü zaten.
Bana kimse bakmadı amına koyayım.
Ya bu aralarda da
Abi çok
2 knock var.
Fortnite'da harita yapmaya çalışıyorum.
arkadaydık biz.
Çok güzel harita fikirleri var çünkü.
Üstüme geliyor. Üstümde üstümde.
Ve iyi de para kazandırıyor.
77.
Bununla ilgili yakında video çekebilirim isterseniz.
Bir can.
Siz daha fazla tutmayın. Videoya geçin.
Solda var bak, solda sisli bir yer var orada.
İyi seyirler diliyorum.
Meddeyim ben.
Okey. Bit falan atayım mı?
Hakan solunda
Biri geliyor sanki.
Kartı alıyorum. Triple res. Gidin beni bekleyin.
Burada var galiba ha, değil mi?
Bandage. El alayım mı lan buradan?
Oğlum termalle de görünmüyor la bunlar.
O bizleri de alabilirim.
Aa buradalar galiba. Buradalarmış.
Geliyorum.
Ya da solo bu.
Solo mu?
Sola sola. Üstümü kapattı.
Güzel. Evet. Ölüyorum ama medkit almanız lazım birinizin. Hızlı.
Medkit altınım yok.
Kapatın şurayı lan. Büyük kolayı alacağım.
Size şeyinize demedim ki.
Dön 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 dön. Full tarayın. Full tara, full tara, full tara. Tüm takım tara. Tara lan tara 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 tara.
Direkt bir can.
62 white, 62 white, 62 white.
26 white. Set bu. Evet.
Dağda da adam var herhalde. Aynen şurada bak, herkes tarıyor.
Uçan biri.
Adam oyundan çıktı amına
Yakın şey duydum.
Uçan.
koyayım. Arkadaşlarını bu kadar mı sevmiyorsun lan? Gel gidiyor gel.
Bunların arkasından aynen. Aya çıkmaya çalışıyor.
Aldık ayı. Tutun ayı oradan.
Altın mı kırıyorlar?
Yok, altın sağlam muhtemelen.
Matları söyleyin.
1, 4,
3 3 2 3 2 5
3 1.5 1.
Amına koyayım bir durun.
5.
Bilen bir daha söyle.
3 1.5 1.
1 nak var şurada.
Bir demir at full.
Beyler arkamız arkamız launchpad. Launch'ta bayağı yüksekteler, bak yukarı bak.
Mermiler sınırsız oğlum, atın direkt. Tarayın herkese abi. Bak şu bak. Bok gibi planör olan. Öldü lan, ne arayın ben o. Full tarayınsanız onları.
Öyle.
Parkoyu oturma.
Oo. Çok iyi oldu.
Full tara, full tara. Şu altımızı bile tarayın anasını satayım.
Mini atayım mı?
Yine armor basmayın, armor basma şuna şimdilik.
Atsana bir tane. Tamam, bir tane bir şey demiş olmaz.
<laughs> Bir tane min vardı bu arada. <laughs>
Al o zaman.
Bana demir atın.
Al.
Beyler arkamız bu tarafa bak.
Hakan al koyunu.
Bir dakika alacağım şunu bir tarayın.
Zonda herif.
Altımızdakiler çok yakın ses veriyor bize bu arada.
Yana bak gitmemiz lazım bir dakika.
Aynen zonda herif. Bak geliyor zondan. Oğlum beni niye tarıyor ya?
Karşıya karşıya full karşıya tarayın. Full karşı tarayın, oraya hay alacağız çünkü. Bize bakmaları lazım. Bak anlatıyorum. Toplan buraya gel. Tamam mı? Anlatacağım. <clears throat> Ramp atacağız üste doğru. Buraya gideceğiz. Anladınız mı? Orada high kuracağız.
Okey.
Fiz basacağım.
Adamlar bize mi geldi?
Gelin toplan.
Tamam.
Alan gelince gideceğiz. Bir toplu yakın durun yani. Bak şunlara sıkmamız lazım ama bak. Bak şuradalar hala. Tamam hazırlanın yapıyoruz.
At full rampa. High ground'a çıkabildiğin kadar. Gitmesin bir şey.
Da buradan Hydra.
Tamam gel. Vurun ayı.
Tarıyorum. Gidenleri tarıyor. 40.
Buna 50 vurdum.
Zona götürüyorum, arkama bakın.
Arka biraz hareketli.
Snipe bakıyor biri. Biri sniper.
Biri dead, biri dead, biri dead, biri de şurada dead, şurada dead var.
Şurada high var bak.
Gitti.
High çıkıyor. Low.
Full tara, full tara, full tara.
Şurada crack bir can.
Buraya bakın.
Göremiyorum nere.
Öldü biri, biri iki.
Bir daha bağladım.
Biri dead.
Şurada loot var, gidip alayım mı?
Benim loot'u almamışlar. Ben alıyorum onu.
Adamı kaldırdılar herhalde.
Full matım.
Nice, gel yukarı.
Tamam nice. Arkanda biri çıkmaya çalışıyor Hakan. Çıkmıyor şu an.
<clears throat> Kola isteyen var mı? Al planis.
Big'im var neyse orada.
O şuradan biri bana bakıyor.
Tamam ben yol yapacağım. Full adamları altımızı sarıyor biri. Biri altımızı sarıyor, biri altımızı kırıyor, biri altımızı kırıyor.
Crack şurada bir crack.
Var mı Mighty olan?
Yok.
6 bandaj var.
Atsana. Al şunu.
Tamam hepsini attım al.
Kırdılar.
Altımız
Altımızı kırdı.
Fiz vardı değil mi? Fizliydiniz zaten.
Bizdeydi.
Ha evet bizdeymiş.
Gel aya.
Ben altta kaldım bu arada.
Ben son nitromu bastım son anda.
Hay kuruyor. Ay çıkıyor. Ay çıkıyor diğer taraftan. Tarayın onu.
Tamam.
Onu tarayın.
Yakın yakın yakın. Konladım. Biri çıktı ama sanırım.
Tamam ben burada haydayım.
Ben de kon attım şu an.
Ben burada haydayım. Bana gelmeleri lazım. 26 26.
Hayda değil. Aha.
26 26.
Ya hayır ya. Çok geç kaldım.
Okan abi sendeyim. Neyin var?
Hayır ya.
Ha?
Neyin var?
Pis.
Bas.
Aha duvarın içinden vurdu beni.
30 matım var.
Yapmamız lazım. Matın nasıl?
30 sadece.
Bana gel.
Benim buldum seni.
Beni bulman lazım. Çok yedim.
Arıyorlar. Nak bu. Beni arkadan da vurdu ama. Beni bitirdin. Oğlum ne pay sevdası yapmış ya.
Bir tane daha basacağım.
İyisin iyisin orada topladım mı? Alanı işaretledim sana.
Kep kep.
Neyse cap mi?
Kep kep.
Alanı işaretledim. Oradan çıkamayacaksın.
Aa. Bunlar.
At full build at. Full build hiç şey yapma. Hiç sakınma.
Aynen. Girmeye çalışıyorlar.
Önünde köprü var. Önünde köprü var. Arka.
Üstün. Yanına. Oha oğlum her yer.
Niye sadece arka?
Bunlar peşinden koşuyor ya. Kolay bas.
300 matım var.
Bandajın da var. 300 matın var. 80 hardın var. Diğerleri odun. Hardın bitti. 120 odun.
Diğer zone'u işaretledim.
4 takım ya.
Acele etme. Acele etme çıkmıyor.
Bayağı şeyler. Çoklar.
Acele etme.
Çıkman lazım. 120 matın var.
Aldın onun matını.
Şey alma sadece.
200.
Siphon alma.
200 oldu.
Şey. 150 matın var şu an. 100 mat.
100.
50 mat arkan.
Arkanı kapa. Evet.
Ah be.
Yok, yapacak bir şey yok buna.
Çocuk duvardan vurdu beni ya.
Bana gelsene, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel gideceğiz.
Gel Ayran.
5 tane fistim var. Tamam var bende mat. Bir tane nitro
Tamam.
<laughs> Aa, hepsi.
bas. Gel.
Go.
Bak. Tutmadı.
Hava olsun, ne yapacak bir şey yok.
Yok kalma kalma gel. White önümdeki.
Ya Nitro'na sokacağım şimdi.
Duracağız burada biraz. Tarama artık. Tarayacak. Aşağı inmemiz lazım. Aşağıda da adam var. Bekle burada biraz.
Arkamız geliyor, arkamız geliyor. Ona bakın.
En arkadaki, en arkadaki. Böyle yerler.
Vurdum bir tane.
Ananı avradınız.
Al.
Mini lazım.
Al. Yine al.
Mini var mı?
Açık atlayak hadi basın lan. Nitro basacağım.
Basmana gerek yok. Yürüyeceğiz sadece.
Var, var var bence.
Gidelim mi buradan o zaman? Tamam.
Pardon. Geri çık, geri çık.
Tutun sadece. Tutun sadece biraz.
Benim hard mat'im yok.
Full tarayacak. Full tarayacak gitmemiz lazım. Altlarına doğru gidin. Yürü yürü. Şuraya doğru gel. Gelebiliyorsunuz mu?
Geldim dibindeyim.
Tutuyorum.
Aldım.
Geç buraya geç buraya geç.
Ben öldüm de.
Okan buraya geç. Okan buraya geç. Tutma oraya artık. Tutma oraya geç buraya.
Tamam.
Biz basacağım.
Mal bunlar ya.
Matım 2-2-0.
3, 2, 1.
2-0-0.
Demirleri atın.
Hard mat'im yok.
Amına koyayım. Al şunu Flanis.
Al al kulağı attım al al.
Odunum var zaten.
Nitro basacağım gel.
Sen hep nitrolayacağım bize.
Tamam.
Okey. Minik minik rotate atacağız. Minik nitrolayacaksın. Gel.
Haydekini biraz bekledim bakamaz şimdi.
Gel direkt. Bekleye bekleye gideceğiz.
Oğlum benim üzerime niye kapıyorsun Prince?
Ben yapmadım ki onu.
Kapadım geri editleri arkadaş lütfen. Burayı açıyorum.
Bekle en son gidek basacağım ben trene. Gidenlere vurak aşağıda.
Adamlar bize bakacak. Hazır olun, gitmemiz lazım. Go. Gel şuradan şuraya zıpla bir daha. Gel sonra. Sensin. Duvar tut. Tam zona sokuyorum bizi. Tam zondayız.
Abi şurada fight var. Önünde tam şeyde fight var.
Tamam oldu.
Sık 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 sık. Tamam bırakalım artık.
Tara tara tara.
Bırak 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 artık. Küfür yedik.
Tara tara tara.
Bırak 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 bırak.
<laughs>
Dur dur dur.
Tara tara.
Duvarımı harcama.
Aa hard mat'im var. 90 hard mat'im var.
At.
Al.
At. Nitro nitro.
Bastım.
Kaç tane kaldı?
İyi 8.
Gel buraya.
Pardon tekrar nitro bastım amına koyayım. 7 kaldı. Ayın bir altındayız galiba şu an.
Aya bir bakmamız lazım. Bir dakika dur. Oha haya bak amına koyayım. Bizim en lova inmemiz lazım.
Solda gitsek muhtemelen daha şey.
Oğlum söyle ben basacağım dedim mi?
Gel.
Elite gel. En iyi layer'dayız. Bu layer'ı full tutmamız lazım.
Adam geliyor buradan. Adam geliyor arkamdan.
Her yerde adam var. Her yerde adam var. Üstümüze dikkat, üstümüze dikkat, üstümüze dikkat.
Tam şu duvarda sanırım adam var.
Pardon bitti. 100 odunum kaldı.
Arkada duvarımda.
Box, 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 box.
Bak. Al onu.
Aldım. Alın lootunu.
SMG almam gerek. SMG almam gerek.
Üstü tarıyorlar, üstü tarıyorlar.
Tamam gel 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 bu tarafa gel. Nitro basacağım.
20 matım var sadece.
Amına koyayım çok kötü layer. Gel şuraya. Geldin mi? En iyi layer.
Geldim. Geldim.
Matım çok az.
Altını açacağım.
Tamam bitti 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 bitti.
Matım çok az.
Nitromu alsana. Duvara aç nitromu.
Gel.
Üstü kapat, hiç matım yok şu an benim.
Gel benden.
Abi en sağda, en sağda oyna. Hep aynı sağda oyna öyle aynen. Duvar silindi arka duvar silindi.
Yapacak bir şey yok. Matımız bitti artık.
Tamam. En sağda oyna.
İçine atlayacağız Frenzy sonu.
Tamam.
Tarayarak ama. Tamam mı?
Acele etme, acele etme. Kimse gitmiyor.
Benim şey...
Arkada var.
Medkit'in varsa medkit oyna sen.
Metkim yok, metkim yok.
Nak var orada.
Oha bunlar 4, bunlar 4, bunlar 4.
<laughs>
Yok bunlar da 2.
Ben farecik otur otur. Aldın mı Flanis?
Hadi lan Flanis onu vursan.
Hayır ya, tutturamadım ya. 26 canı var.
Tamam.
Onu vursa var ya.
Tamam inanmıştım bu arada Deagle'dan sonra.
Sen hiç yaşayacak mısın lan?
Arkadaşlarına 500 metre uzakta ne yapıyor bu adam o zaman ya?
Deniz yaşadın mı lan?
Full can oğlum adam.
W mi yiyorsun?
Muhtemelen.
Ya yemiyordun oğlum oraya çıkmasan yemiyordun bile görmediler.
Oha, kaçıyorum. Bayağı kişi varmış. Dur matları harcak bari.
Flanis oraya çıkma. Yok oğlum harcayamazsın geldin. Flanis yanlış tarafa bakıyor oğlum.
Aga topuk topuk topuk.
Hayır o yandan da adam vardı, o yüzden şey yaptım. Bir de başka şansım yoktu.
Hay.
Hiç white heal'ım yoktu.
Hakan Coşkun kaç.
İçinden adam geçiyor.
Bunu koyayım. Yanımdan şimşek geçti. Bak bir de giderken vurmayı deniyor bak.
Geçerken vurdu bir tane de.
Yanımdan şimşek geçti harbiden.
İçerisi de full olabilir. Ananı söyle. <laughs>
Evet.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ne yapıyorsun orada amına koyayım ya? Amına koyayım.
Hayır, orada değil.
Backrooms'a düştüm.
Çık çık çık.
Hakan koş.
Gir eve gir, eve gir.
<laughs> 4 kişi.
Biri çıkar oradan da abi.
Gir gir, ikinci kata git.
<laughs> Çıkar biri bu arada.
İkinci çık çık, ikinci kata çık.
Dakika.
Adam kapıyı açamadı.
Of avokado.
<laughs> Zona bak.
Bize ne oldu amına koyayım ya? Full artı full artı fulllik.
Oğlum siz niye benden sonra atladınız oğlum?
Sen niye soloya da full attın ya?
Niye atladın? Tamam bak ben öldüm. Ama arkadaşları 300 metre uzaktaymış oğlum.
Soloya mı öldün?
Sol, hayır arkadaşları 300 metreden geri döndüler. Adam tekmiş yarım saattir orada.
Abi sen yine niye double attın ki?
Ama adamı zaten şey yaptım oğlum.
Oğlum herkeste hata var. Bir adamı 3 kişi öldürdü alınca.
Siz niye atladınız onu anlamadım.
Amına koyayım, loot'u aldı bir de.
Ben tanesini white'ladık.
Solo muyuz?
Seni de alırız diye atladık.
Tamam ben de white'ladım diye atladım. Alıp çıkacaktım adam. Adam solo değilim. Solo olsa ölmüştü çoktan.
O zaman izleyin şimdi Hakan nasıl birinci oluyor.
800'üm var.
O loot'u aldın ya sen.
Fark etmez izle. Oh.
Aa!
Arkadaşlara bakmaz umarım.
Bakacak o canı az olsa bırakacak. Önde loot var.
Can bas lan.
Oluyor oğlum zaten.
Önde loot var Hakan solunda. Gerçekten de.
Orospu çocuğu ne yapıyorsun ya?
Aha.
Arkan açacak direkt. Hardım var, hardım var, harda geç. Gösterme kendini. Soldan bakıyor sana. Full tara.
Tamam aldım ya.
1-0-5. Hadi 2-0-5'te.
İkiler alıyorsun ya. Refresh lazım.
Herkes de olan.
Evet evet iyisin iyisin.
He, nah da amına koyayım.
Haydi. Haydi Hakan Coşkun.
Nitron yok. Arka.
Gayet iyi.
140.
Orospu çocuğu.
Allah.
Gitmeden öldürdü ya neredeyse. O mini, o şeyi bırak, izi bırak.
5.
Onun evine gireyim.
Hadi adam.
Arkanda. Nerede?
Kapan arkana vuracak. Shield'dan.
2.5 1 1.5.
Yeter yeter.
Onu vurdun.
Atladım.
Zonu işaretledim.
Haydi oğlum. Aldım.
O düşündüğünü yapma da kardeş. Aha adam içinde.
2,
Çıktın çıktın. Adamı box'ta gibi mi?
2.5 1 0.
Can var.
Harden bitti. 200 odunun var.
Kimse mi yok ya?
İlla ki vardır, bekle sabret.
150 mat.
Onlar dört gibi duruyor.
2 onlar.
İyisin. Geri kaldı panik.
Çok iyi oğlum.
Takip takip takip. Nereye gitti o?
60 mat, 60 mat.
Backrooms'a düştün. Bir kill aldın. Nice.
20 mat.
20 mat.
Dönüş işaretini kaldır.
Yanın yanın. Matın yok bu arada. Mat aldın. Odunun kep.
Takılma sensin. Ha, sensin.
Haydi oğlum.
Hadi.
200 mat.
200 odun.
Can var.
150 mat.
Canlı yok. Canlı basacak
Üstüne
Yok ki canı ya.
şey. Kapa üstün. Duvardan çıkman gerekiyor.
120 mat.
Duvardan çıkman gerekiyor. Kıramayacağım duvarı.
Sondayım.
Canım var.
EB'nin amı.
Ah be.
Nice. 50 mat. Bitti matın.
Çok iyi.
Aa. Aa.
<laughs> Niye bağırıyorsun? Ama.
Hala buradalar.
Solun bize değil.
Aa arkam. Amına koyayım, armor basın, armor basın bana.
Lan.
Armor var.
Yok ki.
Gitmemiz lazım.
Amanıza koyayım. Açın, koşun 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 koşun.
Ya.
Ben getiriyorum alaka. <laughs>
Ben en önde gittim. Sen ne vardır?
Sanırım ben de sizdeyim. Aynen.
Aşağı in.
Biraz demir.
Kon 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 bok bok bok.
94.
Bir can, bir can, bir can, bir can. Nice.
Diğeri de burada, diğeri de burada.
Al şunu çıkar. Tamam,
100 vurdum diğerine de.
Yerini boş ver.
can lazım, can lazım, can lazım, can lazım, can lazım.
Yerini boş ver.
Tamam.
Bir dakika, fizi bas.
Medkit atayım mı? Al.
Tamam.
Zon geliyor. Yavaş yavaş.
Fizi alacağım. Zona tarp, zona tarp, birini zona tarp. İki yerden atmayın lan.
Aa, nak bende, nak bende. Aa, tam önümden nak.
Aç aç aç, tara tara tara.
72 şey aldım taş.
Gel benimle.
Tek bir yere geçelim bizi.
Alamayacağım onu. Taraf.
Matlarım çok iyi, droplayayım mı?
<clears throat> Bekle, bekle, bekle. Koy, gel, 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 gel.
Koşun Hakan, Hakan koşun.
O ne lan?
Hayır çıkar bence biraz.
Yes Hydra.
Altta çok sıkıntı yaşıyor.
Sen ne?
Bak, bir dakika. Bir durun.
Bir üst layer, bir üst layer. Yavaş yavaş öyle öyle git, öyle öyle git.
Gel. En iyi layer bende.
Çok iyi mi yapıyorsunuz?
Sen ne?
Matlarımı droplayayım mı? Çok fazla var hala.
Alacağım. At.
Bak. Devam et. Biriniz arkada kill almaya baksın. Atamaz altına.
Bura bura bura.
Gel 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 gel. Bekle.
Aksiyona gelirse tarayın sadece aşağıya.
Onu sikeyim. Şat değil ya.
Tara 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 aldı.
Bir can. Gel.
Tamam devam et. Taramaya devam et maç.
Fiz basacağım, fiz basacağım. Kapat editi kapat.
Ben de bir can dedim.
Editi kapat, editi kapat, editi kapat. Üst bizim değil.
Aynen gördüm.
Editleyin onu. Bana hard mat lazım. Bir can önümüz.
Attım buraya.
Aa, ekstra al, ekstra al, ekstra al, ekstra al.
Aldım aldım.
Oldu bir saat sonra.
Küfüreniz. Let's go.
Gel.
Sen beni izleme ben.
Ya adam.
Arka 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 tuttum tuttum. Benim arkamı açabiliyor musun Adrian?
Açamıyorum.
Tamam çıktım ben. Lan buranların buranların.
Dikkat dikkat bizim değil. Tamam dur sakin. Fiz basacağım. Fiz basacağım. Kapat kapat. Matım 200 odun sadece. Nayat mat at.
300 odun. Al dropladım yere.
Aç go.
Mat lazım. Hard lazım.
Al al al. Attım 70.
Gel en lova en lova en lova en lova en lova en lova. En lova gel.
Geldim. Deniz koy.
Gel. Duvar bizim değil. Dikkat. Fiz bas. Armor yok mu?
Al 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 son şeyi attım.
Armor yok.
Aa box box box.
Medkit'im var. Medkit bile yapacaksın atayım.
Tamam al medkitleri al. Medkitleri al. Medkitleri al sen. Hep arkada kal. Hep arkada kal. Hep arkada kal. Full box full box full box full box.
Medkitleri bana ver. Medkitleri bana ver. Medkitleri bana ver.
Al al al.
Git git git.
Bir can şu. Biraz daha dayanmamız lazım.
Evet çok erken ya.
Nayat gitmen lazım yavaştan. Bak sıkıntı olduğunda.
Hadi
Tamam.
88 vurdum.
Direkt direkt direkt. 26 white.
Dead dead.
al onu.
Aldım matını.
Çok matım var.
Dayanabildiğin kadar dayanma en aşağıda verdi. Sonra kaçmalık nitro falan sakla.
Nayat gitmeye sona doğru gitmeye başla.
Tamam ben gidiyorum gidiyorum.
Kaç medkitim var?
3.
Tara Hakan hayır tara. Manyak üstüne göre tara kimse kalmasın.
En altayım plan. Sen altayım bu atma. Tarayacağız.
Hayat çok erken gitti ya.
Full tara.
Canım yoktu bir de ya biraz. O yüzden gitmem gerekti.
Bir canım.
Canım zona öldüm.
Balık yiyor bu. Bu da öldü.
Balık yedi.
Balık var Nayat. İki tane balık var burada.
Okey.
Gitmiş çocuk.
Aa search.
Balığa yetişirsin.
Yetişeceğim yetişeceğim. Aa search yedim.